Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod tanıtımlarının ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Mod tanıtımlarının birinci bölümünde tanıtacağım mod The Flash modu arkadaşlar. Hemen yeni bir tane dünya oluşturayım şuradan Survivor'dan. Peki diyeceksiniz ben Flash modumu kurdum ama Flash'ı nasıl alacağım diyeceksiniz. Yazı yerine geleceksiniz. Slash, buraya iyi bakın. Slash the Flash yazacaksın. Diyeceksiniz the Flash item Adikiatana also inventory ve gördüğünüz Flash'ın itemleri gelecek. Böyle giyeceksin ama arkadaşlar şu an bende gözükmüyor. Burada Speed Jumbo, Regen 7'den sonra Upper ve bunun Flash'ın kazması var. Flash çok hızlı filmden anlayacağınız üzere bayağı bir hızlı böyle. Bunun arkadaşlar Espada Flash'ı var. Naturnu var. Espada yani arkadaşlar mod İspanyolca galiba. Birazcık İspanyolcam var da o kadar yok tabi arkadaşlar yani. Ya şimdi hava atmak anlamına gelmesin bu. Hava atıyor gibi anlamına gelmesin. Sakın yanlış anlamayın ama birazcık İspanyolcam var. Oha, yaktı. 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 Ama bunlar o kadar iyi kazmıyor. Tabi bir şey mesela bir tane şey alacağım. Şuradan bir tane kazma alacağım. Onun gibi iyi kazmıyor ama. Gözünüze azgın isterseniz bu Flash'ın buradan da alabilirsiniz. Burada da modun şeyleri var. Ama bir Diamond Pickaxe gibi kazmıyor. Arkadaşlar bu arada oyuna bir Emerald modunu ekledim. Emerald Tool. Emerald modu da kazmıyor arkadaşlar. Emerald kazıyor da çok kötü kazıyor. Bakın arkadaşlar. O kadar iyi kazmıyor yani. Bu hızlı kazıyor ama bu o kadar iyi hızlı kazmıyor. Hatta taşta deneyelim. Bu böyle kazıyor. Bu da hızlı kazıyor arkadaşlar. Bu kazma kötü, şu full power bunlar ne? O bir patlattı. Bu iyiymiş, bu iyiymiş, bu iyiymiş. Bakın bu iyiymiş. Bu iyiymiş. Espada'da Naturno. Naturno arkadaşlar. Bu modu ben bir 5 6 ne çıktı? 2-3 ay önce indirdim. Bunun eğer linkini bulabilirsem vereceğim. Eğer bulamazsam kusura bakmayın. Arkadaşlar bir sonraki mod tanıtımlarında şey tanıtacağım arkadaşlar. Green Arrow'u tanıtacağım. Green Arrow da dedi. Ama ilk önce Flash'tan başlayalım. Çünkü Flash'ı Crazy Craft'ta yapmamıştık.
Arkadaşlar Crazy Craft'a bir ay falan mola verdim. Çünkü bayağı bir oldu. Onun yerine arkadaşlar Modlu Survivor'ı Hexxit serisine başlayacağım. Hatta bu videodan sonra Hexxit ya da Modlu Survivor çekeceğim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar mod Hexxit modu nasıl kurulur onu kanalda bulabilirsiniz. Arkadaşlar haritalara da başlayacağım. Ben ne bileyim parkur haritası olur, hapisten kaçış olur, eğlenceli haritalar olur. Arkadaşlar ama Flash bayağı acıkıyor. Arkadaşlar bunlar ne dersin? Flash modunu ekleyince bunlar gelmiyor. Bunlar şeyin ekledi. Hatta kanıtı arkadaşlar. Bunlar şey modu. Neydi onun ismi? Bunlar şeyin moduydu. Neydi? Şey modu Survivor'ın kahramanları. Bu kadar iyi kazmıyor. Espada bu yer robot. Espada Flash. Flash'ın bir de bayağı bir rejeni var. Şuradan bir atlayacağım ya. Oh, oh maşallah arkadaşlar bayağı iyi zıplıyor. Oh. Bayağı iyi zıplıyor ya. Bayağı seviyorum Flash'ı. Arkadaşlar bir sonraki bölüm, bir sonraki mod tanıtımda ya Hulk'ı ya Superman'le ya da Batman'i tanıtacağım. Green Arrow'dan vazgeçtim. Çünkü Green Arrow'u böyle çok seviyorsun. Hep onu yapıyorsun. Bizim istediğimizi sevilen, daha çok sevilen yap falan diyeceksin. Genelde herkes seviyor süper kahramanları ama neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim. Eğer beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle Doruk Elmas kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı oyunlarda, farklı Minecraft mod tanıtımı, Minecraft oyunlarda, modlarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bu videoyu 10 like gelirse beni çok çok mutlu edersin. Bir sonraki mod tanıtımında kolay gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Dediğim gibi 10 like bekliyorum. Abone olup paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.